Ya nasıl güvenlik bu adamlar burnumuzun dibine kadar gelip fotoğrafımızı çekiyorlar.
Biri yerimizi yumurtladı.
Evet. Yumurtladı ama kime? Polis olsaydı çoktan kulağımıza gelirdi.
Lan senin kulağına üfleyen adamlar belli ki bir şeyden anlamıyorlar. Buraya polisten başka kimse cesaret edemez gelip bizi fişlemeye. Ha? Hemen bulunacak bunlar kimse. Az kalsın abinin fotoğrafını bile çekeceklerdi. Allah'tan Yiğit zamanında ikaz etti bizi. Ya rezil olduk adama. Bu nasıl güvenlik demez mi? Aklınız nerelerde bilmiyorum ki.
Sen gelmeden böyle şeyler olmazdı. İlk defa böyle prestijli bir toplantıya katılıyorsun, ona da arıza çıkıyor. Arızayı da sen yakalıyorsun ha?
Senin de bayağı gevşek bir güvenlik sistemin varmış. Bilmiyorum. Dikkatini böyle lüzumsuz şeylere vere vere çapta bir toplantıya bak ne hale getirdin.
Benim sistemim, tekrar ediyorum, sen peyda olana kadar hiçbir sızma yapmadı.
Bunu araçların birinin altında bulduk.
Hangisinde?
Yiğit Bey'i getiren araçta.
Hakkı Bey, izin ver bununla ben kendi tarzımda ilgileneyim. Eğer abi duyarsa biliyorsun ikimizi de harcar.
Tamam. Güvenlik işi senin. Bildiğin gibi hallet.
Ben sizi içeri alayım.
Hakkı Bey.
Hakkı Bey.
Bak Hakkı Bey. Bak hata yapıyorsunuz. Benim bununla hiçbir alakam yok.
Silahını alın. Arabaya götürün.
Nedir hocam? Ne diyor Levent?
Haberler iyi değil. Bizimkiler açığa çıkmış.
Bir numaranın kim olduğunu öğrenemiyoruz yani.
Onunla kalsa iyi.
Yiğit'e bir şey mi olmuş?
Nihat'ın adamları derdest edip götürmüşler Yiğit'i.
Nereye götürüyorlar? Ne yapacaklar Yiğit'e? Allah kahretsin, ben ne yaptım? Ben ne yaptım ben?
Bu sefer seni kimse elimden alamayacak Yiğit.
Başından beri bu tezgahı sen kurdun değil mi? Beni harcamak için.
Böyle bir planı ben bile yapamazdım. Şimdi tek tek, ince ince anlatacaksın ihaneti.
Ben hain değilim. Herif.
Ahmet, sen çık dışarı.
Fikret, hazır mıyız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.